Ben bir manyağım. Na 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 na. Annem bu görüntüleri görmesin ne olur. Kızım kafayı yiyecek, hemen alın onu oradan diyecek. Annem istemiyorum da biliyorsun da işlerim var burada. Merak etme anneciğim. Dönünce bol bol konuşacağız. Sana çok anlatacağım şeyler var. Eğleniyor muyuz? Eğleniyoruz. Da na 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 na. Yok, kafayı yemedim. Oyun başladı. Oyunda kesinlikle yine eşleşmeler Sema, Evrim, Nagihan, Ayşe ya da tam tersi. Bizden de ya Sude ya Seda çıkıyordur. Neyse, kim çıkıyorsa çıksın zaten. Bunlar otomatik şey olduğu için artık şaşırmıyorum. Tabii ki de insan kendi takımının kazanmasını ister. Ama bu durum başka. Çünkü eğer biz kaybederse, kazanırsa karşı takımdan Barış'ı sokarlar. Yani o muhtemelen elenmez çünkü onu seven bir insanlar varmış. O yüzden o gitmez, biz üçümüzden biri gider. İnşallah bizden gitmez, o gider tabii ki de. Ama eğer biz kaybedersek, ki umarım kaybederiz. Çünkü karşı takım diyecektim. Ama evet, karşı takım aslında o. O Hikmet abinin ordusundan biri elenir. Aslında ben söylemiştim bir kere, Yasin bir tane şarkı yapmıştı diye. Hikmet'in bir çiftliği var, çiftliğinde kuzuları var. Hikmet abi, Hikmet abi diye bağırır. Çiftliğinde Hikmet abinin. Evet, Hikmet Tuğsuz'un. Böyle daha mantıklı. Neyse. Çünkü onlar cidden böyle buraya bir sistemle girmişler. İşte yok bizden kimse elenemez. Finale kadar el ele tutuşa tutuşa gideceğiz. Oh, yağmur başladı. İnşallah bereketlidir. Ve benim dualarım kabul olur. Ya Rabbim amin. Ve bir gün gelecek onları teker teker potaya sokacak. Yani hayaller çok güzel. İnşallah böyle olsa da ne bileyim ya. Ulan yağmur yağacağını bilseydim bunu daha büyük yapardım. Neden söylemediniz hava durumu bana?
Şu an battaniyeyle konuşuyorum. Değil mi battaniye? Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Senin daha fazla su geçireceğini sanıyordum, tahmin ediyordum ama geçirmiyorsun. Aferin sana battaniye. Almışsın. Yağmurum sana dökeyim. Ve sonra ateşi yakarım, seni kuruturum ama merak etme. Birazcık daha yağıyor. Evet. Sonra yakarım bilirsin. Yakarım. Adayı da yakarım. Bulurum ben dokunulmazlığı bulurum. Olurum ben belki şampiyon olurum. İmkansız kadın hiçbir zaman olamaz. <laughs> Where I can, I wanna make you. Evet. Sefa bitti. <laughs> Şey dostum, kanka ben birazcık burada yemek yesem olur mu? Sefa kanka biraz yesene, çok <laughs> zayıfsın. Kemik gibi olmuşsun. Tamam. Yeter.
Nisa şimdi yoklukta kendisi de giderken zaten şey dedi ya, belki iyi gelecek bana, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var diye. Ben de açık konuşayım. Yazarken de şey dedim yani. Nisa çok potansiyelli bir yarışmacı bu arada. Ama o potansiyel gösterilmediği sürece bir işe de yaramıyor. Ha, dedim ki hani ismini yazarken de çok potansiyellisin eyvallah ama gösteremedikçe elde var sıfır. Umarım bu potadan çıkarsan eğer seni izlediğimiz 2020'deki Nisa'ya bu takımın çok ihtiyacı var diye. O şekilde yazdım adını. Eğer dediği gibi ise de hani biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi.
Ya ben...
Yokluğa gitti geldi. Gitti, bitti, gelecek. Böyle diri bir Nisa elenmediği takdirde bu takıma çok şey katar diye düşünüyorum. Performansından dolayı yazdım Nisa'yı. Çünkü insan çok potansiyelli olabilir ama gösteremedikçe o ya kazanıp kazanmama değil buradaki mevzu. Ya kaybedebilir ama parkurda göstermiş olduğu azim, hırs, işte parkuru tabiri caizse parçalama isteği, işte atışlardaki konsantrasyon, yani ben çıkmak istiyorum, istek olarak dedim ya yağmurlarda kaldım diye, yağmurdan daha aşağıda gördüm. O yüzden de Nisa'nın adını yazdım. İstek çok göremedim şu aralar Nisa'da.
Ben Yasin gittikten sonra yani herkes gidebilir, herkes kalabilir.
Hani kimse şey değil, Yasin'i beklemiyordu.
Ağzımdan aldım.
Tabii canım.
Lafı ağzımdan aldım.
Yasin gittikten sonra hani kazanırsa karşıdan Barış girecek. Hani Barış da kalabilir, Barış da gidebilir potansiyeli var. Kesin kalır demiyorum.
Birinci Evrim çıktı. Peşine Ayşe'yi yollayalım. Onun peşine Nisa gelsin. Onun peşine de Gökhan gelsin. Tam olalım biz böyle dört kişi bir arada, ne güzel. Zaten normalde de bir aradayız. Potada da bir arada olalım. Sonra ok sizin ucunuza, o ok size hiç dönmeyecek mi yani? Ya ben artık bunu haksızlık olarak görüyorum ve aşırı rahatsız olmaya başladım. O son dokunulmazlığı kaybedersek eğer ve yanımıza Gökhan gelirse gerçekten hepsinin eğer şampiyonluk hayalleri varsa bence kırmızıya doğru bir bay bay yapsınlar o şampiyonluk hayallerini. Çünkü bence kendi sözünün arkasında duramayan, dediği şeyi ortaya koyamayan karakterler bence asla şampiyon olmayı hak eden karakterler değildir.
Ödüller de çok büyüdü, yalan yok.
Bir karnımızı doyurmamız lazım yani. Hani eskiden şeydi ya, en önemli oyun dokunulmazlık, işte ödül oyunları.
Evet.
Abi şu anda her şey dokunulmazlık zaten. Şu anda ödül oyunu kazanmamız lazım ya bir şey.
Adamlar tatilde gibiler ya.
Kazanmamız lazım abi. Bir şey midemize girmesi gerekiyor.
Aynen.
Gerçekten 3 ay bitti. Survivor'ın başına döndük. Üstüne bir de kazanamıyoruz şu anda. Onlar kazandıkça kazanıyor. Ya biz de aynı furyadaydık mesela. Kazandıkça moralleniyoruz. Kakara kikir oyuna gidiyoruz. Abi bir daha kazanıyoruz. Aha ne güzel ortam. Bir daha kazandık. Bir daha kazandık. Şimdi herkesin surat böyle limon gibi. Anladın mı? Herkes böyle bakıyor etrafa. Ama istemsiz yani. Kimseyi yargılamıyorum. Ben de öyleyim. Karşı tarafı görüyorsun. Şen şakraklar. Niye? Bugün de kazanacağız zaten.
Bugün bu oyunu almak istiyoruz. Bugün bu oyunu almak için mücadele edeceğiz. Nisa olsun, Nisa olmasın, ne olursa olsun elimizden geleni yapacağız. Ama ben gerçekten kaybettiğimiz senaryodaki konseyde yazılacak ismi çok çok merak ediyorum.